Oturma mekanları, bisiklet ve yürüyüş yolları, nehir kenarı seyir alanlarıyla kentin önemli dinlenme alanlarından biri olacak Edirne Söğütlük Millet Bahçesi'nin yıl sonunda açılması planlanıyor. Kentin sayfiyelik alanlarından Karaağaç Mahallesi yolundaki ormanlık alanda yapımı süren Millet Bahçesi tamamlandığında ziyaretçilerine pek çok imkan sunacak. Oturma alanları, sosyal donatılar, uzun mesafeli hem orman hem nehir kenarı bisiklet yolları, spor sahaları, kütüphane, otopark, piknik alanları, Meriç Nehri ile entegre planlanan yaklaşık 500 dönüm Millet Bahçesi'ni cazibe merkezi haline getirecek. Edirne Valisi Yunus Sezer ve AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, yapımı devam eden Edirne Söğütlük Millet Bahçesi'nde incelemelerde bulundu. Vali Sezer, Söğütlük Millet Bahçesi tamamlandığında Türkiye'deki ender alanlardan biri olacak dedi.
Söğütlük Millet Bahçesi'ndeyiz. Buranın yapımıyla ilgili çalışmalar artık sona doğru yaklaşıyor. Hem Söğütlüğün iç tarafında bisiklet yolları, yürüyüş alanları çok geniş alanda, yaklaşık 11 kilometrelik orman içi alanda çalışmalar tamamlanmış durumda. Bir tarafından da nehir kenarları ile ilgili de yine burada da basamak şeklinde, 3 basamak şeklinde oturma alanlarıyla, yine seyir teraslarıyla ve bisiklet yoluyla da nehrin her iki tarafı da düzenleniyor ve hızlı bir şekilde bu devam ediyor. Dün itibariyle de Meriç Nehri'nde su tutma çalışması başlatıldı. O da buraya ayrı bir görsellik kattı.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Hepsi beraber değerlendirildiği zaman burası gerçekten de atıl kalmış ve Edirne'nin hizmetine sunulacak çok önemli bir alan. Belki Türkiye'deki ender alanlardan bir tanesi Millet Bahçesi olarak.